Bana bakın şebelekler. Derhal biriniz Şenay Hanım'a kahve getirsin. Benim kafamın tasını attırttırmayın.
Oho, bu ne biçim ortak? Ortak mıyız, ofis boy muyuz belli değil.
Sus! Kara lahana! Ortakmış. Siz sembolik olarak ortaksınız. Bu ortaklık işi sizi havaya soktu. Sembolikler. Söyletmeyin beni. Çabuk biriniz getirsin. Derhal. Yallah. Ee, siz de derhal makamıma gelir misiniz Şenay Hanım? Bazı şeyler e, dikte ettireceğim de.
Tabii. Bu arada Kadir Bey, hallederiz her şey tam olarak ne iş yapıyor?
E, ne iş olursa yapıyoruz, hallediyoruz. Adı üzerinde ya, hallederiz A Ş.
Şenay Hanım, lütfen makamıma gelir misiniz? Size bir şeyler dikte ettireceğim de.
Hop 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 hop, önce ben makamıma çağırdım.
Öncesi öncesi yok abicim, benimki acil.
Hayır efendim, benimkisi daha acil.
Öyle deme, benimkisi hem acil hem önemli de.
Benimkisi duble acil, süper önemli.
Saçmalamayın, onu ben buldum, önce ben dikte ettireceğim.
Hayır efendim, ben dikkat ettireceğim. Ayrıca maaşını da ben veriyorum. Buyurun Şenay Hanım, benim makamıma geçelim.
Rica ediyorum böyle buyurun Şenay Hanım, benim makamıma.
İşimiz var diyorum Semihciğim. Buyurun Şenay Hanım.
Biz de yarenliğe çağırmıyoruz herhalde. Buyurun Şenay Hanım, rica ederim.
Bir dakika, bir dakika. Bu şirketin kurucusu benim Şenay Hanım. Siz onlara bakmayın. Benim dediğimi yapın, tamam mı?
Kadir!
Hulya, Hulya.
Yazın.
Buyurun çaylarınızı.
Ferforjelerin on bin metrekaresinden, diğer e, müteahhit adaylarından ya da e, imar
Efendim Nescafe.
Ya Hulya ya, sen benim işime engel oluyorsun ama ya. Ne demek senin notlarını ben alayım ya?
Kadir! Ben de okuma yazma biliyorum. Sen söyle ben yazarım. Buraya bak.
Olmaz Hulya, istemem. Ben sana not falan yazdırttıramam.
Nedenmiş o?
Yazdırttıramam işte. Hem ben millet bu işi yapsın diye tonlarca para veriyorum. Sen eve gidip yemek falan yapsana Hulya. Hallederiz İnşaat A Ş'nin inşaat yapabilmesi için gerekli iznin verilmesini... Rafi, koku kömürü. Nereye gitti bu Semih yine?
Sekreterle yemeğe çıktı. İş yemeği diye kıza kandırdı.
Belliydi zaten onun niyeti. Boşuna elimi kaldırdım. Bir de yengeniz de papaz oldu.
Kadir abi, Allah aşkına sen ne yazıyorsun ya?
E, İnşaat sektörüne giriyoruz Dombili. Bu işte çok para var.
İnşaat mı?
Ee, inşaat sektörüne mi gireceğiz? E, müteahhitlik belgesi gerekmiyor mu?
E, gerekiyor. Ama zaten benim kapı gibi müteahhitlik belgem var canım.
Ben nereden bileceğim bu zeytine siyah boya katılmadığını? Nereden bileceğim bu balı insanların değil de arıların yaptığını?
İnsan bal yapar mı evladım?
Yapıyorlar Bahriye Hanım teyze, yapıyorlar. Çok ilginç değil mi? Bu ülkede kendini arı zanneden binlerce insan var. Evet, bu insanlar abuk sabuk malzemelerle bal yapıyorlar ve bunu Avrupa'ya satıyorlar. Tabii satamıyorlar. Oradan geri dönen balları bize yediriyorlar. Böylece hem bizim sağlığımızla oynuyorlar hem de ülkemizin gururuyla oynuyorlar.
Tamam canım, oynamazlar bir daha. Bak mis gibi köy peyniri var. Hadi ekmek de al biraz ye hadi.
Avrupa Birliği'ne giden yolda bu ballar ayağımıza yapışmayacak mı? Hı? Asıl vatan hainliği bu değil mi? Sahte gıda üretmek, vatan hainliğiyle, toplu katliama teşebbüsle aynı şey değil mi?
Oğlum zaten bir şey yemiyorsun. Boşuna nefesini tüketme. Düşüp bayılacaksın.
Hiçbir şey olmaz. Su bana yeter.
Tankut buraya gel.
Hiç ısrar etme yeşil gözlüm, artık hiçbir şeye güvenim kalmadı.
Saçmalıyorsun Tankut. Sağlıklı gıda üreten bir sürü marka var.
Ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne?
Seninle gidip bir köye yerleşmeyi ve kendi yiyeceğimi kendim üretmeyi.
Of, of Allah'ım ya. Of. Yani, yani bir bu eksikti ya. Aa, abla iyi misin sen? Değilim.
Evet. E, dilekçemiz hazır. Bir de babama imzalatırsam bütün yetkiler artık bendedir. Ondan sonra e, konut yapımı için gerekli girişimlere başlayabilirim. <laughs>
İyi de Kudret amca ona imzalamaz ki.
Bu saatte belgeyi yedirir sana vallahi.
Yediremez gülüm. Yediremez canım. Benim adım Kadir. Ben her şeyi hallederim. Hadi şu çaylarımızı içelim de çıkalım. <laughs>
Bana resmen evine git yemeğini yap dedi İpek ya. Ben onun için artık yemek yapan çocuğuna bakan bir kadın haline geldim. O sekreterden sonra mı oldu bunlar abla? Bilmiyorum. Ama ofise gittiğim zaman kadını bir o çekiştiriyordu, bir o çekiştiriyordu. İki kardeş de böyle aralarında. Kadir de belinden tutmuştu.
Ay,
İpek, Kadir'in beni aldatmasından çok korkuyorum.
Kocasını seven her kadın korkar abla.
Ya o kızla beni aldatırsa?
Ay yok canım. Eniştem senin üstüne gül koklar mı hiç?
Peki o zaman bana niye git yemeğini yap sen dedin? Yardım edeyim diyorum, onu da istemiyor. Ay beni yanında istemiyor. <laughs>
Bu kız senden daha mı güzel abla?
Güzel.
Bence sen kendinin farkında değilsin. Yıllardır hep aynısın, bir değiştiremedin kendini.
Nasıl, nasıl değiştiremedim ya?
E hep aynı saç, aynı makyaj. Oyna biraz şu saçlarınla abla. Aç şu saçlarını, üzerine güzel bir şeyler giy. İş dünyasındaki kadınlar her gün saçlarını yaptırıyorlar. Sen düğünden düğüne yaptırıyorsun. Sıyrıl artık şu ev kadını imajından. Yenile kendini. Tamam, hadi artık ben gidiyorum. Hadi kalk sen de süslen biraz. Kalk, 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 kalk.
Ya tamam peki. Sağ ol İpek.
Şu saçına başına bir bak. Makyajını tazele. Enişteme güzel görün biraz. Hadi hoşça kal.
İyi.
Peki o kağıdı nasıl imzalatmayı düşünüyorsun Kadir abi? Okuyunca inşaat işine girdiğini anlamayacak mı sanki?
Evet, okuyacak. Daha doğrusu okumaya çalışacak. Ama gözleri bozuk olduğu için okuduğunu anlamayacak.
Bir dakika, şimdi Kudret amca gözler bozuk mu?
Kudret amca gözleri bozuk. Evet bozuk. Ama gözlük takmak istemediği için bozuk olduğunu kabul etmiyor. Yani sizin anlayacağınız karizmayı çizdirmemek için bunu okuyacak, anlamış gibi yapacak ama anlamayacak. Ona rağmen imzayı çakacak.
Oh be, dünya varmış. İyi oldu şu lensleri öğrendiğim. Artık her şeyi görebiliyorum.
Kudret, sen yine mi dışarı çıktın?
Evet. Sakıncası mı var?
E, gözlerim bozuk, arabalar çarpıp duruyor.
Benim gözlerim bozuk değil Bahriye. Şu büfenin üstündeki benim tespihi getiriver.
Aa, sen daha orayı görebiliyor musun?
Niye görmeyeyim be kadın? Kör müyüm ben? Ya dört göz dedirtir miyim ben kendime? Benzine yüzde iki zam. Irak'ta bombalama.
E, kazadan sonra gözlerin iyi görmeye başladı biraz.
Gözlerim hiçbir zaman bozulmadı Bahriye. Bunu kabullensen iyi olacak. Çok iyi oldu bu lens, çok. Yalnız bir de kaşındırmasaydı. Allah Allah. Ya doktor kaşınır dedi ama benim beynimin içi kaşınıyor ya.
Gelin çocuklar. Ha, babam da buradaymış.
Ne var?
Şey baba, ticaret odasına bir başvuruda bulunacaktık da... o yüzden bir dilekçe yazdıktıydı. E, sen de yönetim kurulu başkanı olarak imzalamak durumundasın baba. Ben onu arz edecektim dedi.
Ver bakayım şunu.
Al baba. Gördünüz mü? Gözleri kıpkırmızı. Göremediği için de böyle gözlerini kısarak okuyor. Hadi hadi geçin oturun, geçin. Geçin çabuk.
Ee, ticaret odasına girmemiz çok iyi olacak.
Ya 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 ya.
Bir ödemiz daha mı olacak yani?
<laughs> Cahil cahil konuşma Rafi çocuğum. <laughs> Ticaret odası demek bizim gibi büyük şirketleri bir çatı altında toplayan çok önemli bir kurum demek. E, baba orada okuyacak bir şey yok. Arz ederim, talep ederim, zırt ederim, pırt ederim gibi böyle bir sürü gereksiz cümle yani.
Tabii tabii.
He.
Dur canım, bir okuyalım.
Demedim mi size okuyormuş gibi yapacak diye.
Dedim vallahi.
İmzayı atacak.
Atacak vallahi.
Bir de görüyormuş gibi ciddi ciddi bakmaz mı? Ee, Rafi, yavrucuğum kapıya bak.
E, e, tamam patron.
Ne haber Rafi?
E, e, iyidir, iyidir.
Hasan'dan haber yok mu?
Yok, yok.
Ya enişte ya.
Hı.
Sen hiç merak etmiyor musun Hasan'ı?
Niye diyeyim ki?
Aa, kaybolduğundan haberin yok galiba.
Hasan mı kaybolmuş mu?
Ay evet enişte. Hiç dikkat etmedin mi? Kaç gündür ortalıkta yok. Bunalımdaymış. İntihar lafları falan etmiş Rafi'ye.
Hasan. Bizim Hasan.
Evet.
Evladım orada ya işte.
Ay, dalga geçmeyin benimle ya. Ablam gördüm diyor, Rafi yok diyor. Siz orada diyorsunuz, orada perdeler var. Kafayı üşüteceğim vallahi.
İyi bak, iyi bak.
Hii! Hasan?
Hani Rafi elimdeki bir lirayı düşürmüştüm bu ne kardeşim? Arıyorum tarıyorum yok.
Hasan sen benden mi saklanıyorsun yoksa?
Ben ee, şey...
Ya ben merak edeyim diye değil mi? Çok alçaksın Hasan. Gidip köprüden atlayabilirsin, artık umurumda bile değilsin. Hatta seni itebilirim bile.
E, baba sen de imzala artık şunu ya.
Bir dakika evladım, bir dakika güzel yavrum. Okuyorum işte.
Buraya sen ne güzel olmuşsun böyle. Gıdık.
Yapma Kadir, mutfakta işim var.
Kadir!
Ee, efendim baba.
Sen nereden buldun müteahhitlik belgesinde inşaat işine giriyorsun? Demek ticaret odasına başvuracaktın ha? Ya sen neyine güveniyorsun da bana yalan söylüyorsun ha?
Baba sen orada yazılanları...
Kalk Dominik toz olalım. Kör müyüm ulan ben ha? Kör müyüm de bana yalan söylüyorsun?
Baba,
Çekil lan! Defol! Defol bakayım! Lens taktığımı bilmiyorsunuz. Daha sizin nelerinizi göreceğim ben be. Nelerinizi göreceğim.
Kirayı ödemezsen bu evden de taşınmak zorunda kalacaksın Kadir'cim.
Tamam Sinan abi, ödeyeceğim, halledeceğim. E, hem daha cuma bile olmadı ki.
Oldu Kadir'cim. Bugün cuma.
Hadi ya, cuma mı? Günler ne çabuk geçiyor değil mi Sinan abi?
Evet, bekliyorum.
E, gel seni bizim kooperatife üye yapalım Sinan abi.
Ne kooperatifi?
Yapı İnşaat Kooperatifi. Yeni bir evin olsun, yeni bir kiracın olsun.
Bu laflara karnım tok Kadir'cim. Sen kiramı öde yeter. Evden atamam sanıyorsan çok yanılıyorsun. İş başka, aşk başka. Öyle bir atarım ki şaşar kalırsın.
Ulan ben de bu inşaat sektörüne girip koca koca apartmanlar, gökdelenler, plazalar dikmezsem ne olayım? Nasıl olsa ben babamı kandırmanın bir yolunu bulurum. Ondan sonra görün bakalım neler yapıyorum. Bekleyin ve görün. Sen ne biçim adamsın lan? Sen ne biçim adamsın? Mis gibi sekreter aldık, daha ilk günden kaçırdın kızı.
Ben kaçırmadım ki kardeşim. Çalışmaya niyeti yokmuş.
Tabii yok. Sarkıntılık edersen olmaz tabii.
Ben sarkıntılık falan etmedim. Ben düzeyli bir ilişki peşindeyim.
Düzeyli bir ilişkinin peşindeymiş. Oğlum, otel odasında düzeyli bir ilişki mi olur? Kızı niye götürüyorsun otele? Düzeysiz herif.
Aman be abi, sabah sabah başımın etini yedin. İstediğin sekreter olsun, sana kamyonla dökerim. Seni sekreter manyağı yaparım.
Ya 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 sen önce o kızın gidişini bir babama izah et bakalım.
Ederim.
Edemezsin.
Ederim.
Edemezsin efendim.
Ne yapıyorsun oğlum, bu ne?
Boeing abi, uçak. Hiç mi görmedin?
Uçak yapacağına iş yap azıcık. Doing.
Düşünüyoruz herhalde. Belki de havacılık sektörüne gireriz, değil mi lan?
Vallahi ne kadar iyi olur değil mi? Hostesler, mostesler.
Saçmalamayın be, saçmalamayın. Bir uçak kaç para, sizin haberiniz var mı?
Vallahi pek pahalı bir şey benzemiyor da. Alt tarafa bir dosya kağıtı.
<laughs>
Dosya kağıdıymış. Dalga geçmeyin. Dalga geçeceğinize azıcık iş yapın. Baba!
Ziyan etme şu kağıtları abi. İş yapacağına uçak yapıyorsun. Yani dünyanın dosya kağıdını harcıyorsun. Kaç paraya alınıyor bu dosya kağıtları biliyor musun? Yani bu şirket ne emeklerle kuruldu. Allah Allah. Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk canım benim. Hoş bulduk.
Rafi, nerede babamın çayı? Bak hala duruyor. Fırla, fırla babamın çayını al gel.
Ee, hemen Semi abi.
E, geçin babacığım. Siz benim makamıma oturun. Alayım babacığım.
Sağ ol evladım. Sağ ol güzel evladım benim.
Bir insan koltuğa bu kadar mı yakışır? <laughs> Sizin kanınızda var patronluk. <laughs> Duruşunuzdan belli.
Sağ ol çocuğum. Sağ ol güzel evladım.
Lan herif saniyede otuz sekiz kere yağ çekiyor be. Laylon evlat. Ne olacak?
Benim ailem çekirdek bir ailedir. Annem, babam ve ben. Dedem ve babaannem de bizim evde yaşamaktadır. Ama gidip gitmeyecekleri belli değil. Galiba onlar da artık bize yerleşti.
Buyurun Kudret amca, çay hazır.
Dur ben alırım. Ben keserim babacığım, siz şey yapın. Bekle.
Laylon evlat. Ne olacak?
Evet babacığım, çok güzel olmuş.
Sağ ol canım evladım.
Afiyet olsun babacığım.
Ee beyler. Hani bir iş yaptığınızı göremiyorum.
E, iyi de sen inşaat işine izin vermedin ki baba. Yoksa şimdiye kadar hallederiz kent blokları ta göğe kadar yükselmiştiydi.
Anlamadığım bir işe girersen müsaade etmem. Ne işin varmış senin inşaat sektöründe?
Evet abi, yeni bir Veli Göçer vakası yaşamayalım. Baba, bu maazallah betona kum koyar. Hem de deniz kumu koyar. Biz de duvarlardan midye toplarız. Alimallah.
Ne midyesi be?
Bak kardeşin nasıl ileri görüşlü. Senin yapacağın inşaattaki midyeleri bile görüyor.
E, Semih de bir iş yapmıyor baba. Sen okumuş adam diyorsun ama gazeteden başka bir şey okuduğu yok. Hem sekreter kızı da kaçırttı.
İngilizcesi zayıf baba. Ben de size book diyorum, o bana look diyor. Yani e, anlamıyor, aklı bir karış havada. Fazla dizi seyrediyor.
E, atıyor baba.
Atmıyorum baba.
Tamam. Susun. Beni dinleyin. Bu şirket henüz bir kuruş bile kazanmadı değil mi?
Kazanmadı Kudret amca. Çok mağdur durumdayız.
Sen susana. Yabancı sermaye. Büyük patron konuşuyor.
Tamam susun. Beni dinleyin.
Ailemizde benim için en önemli kişi babamdır. Çünkü...
Evet. Al Ceren'cim, sana çay getirdim. Ne yazdın bakalım?
Sonra okursun anne ya.
Aa, çok merak ediyorum. Sanki bu kolun altında bir şey saklı gibi. Aşk olsun Ceren ya. Seni baban değil ben emzirdim. Altını da ben değiştirdim. Bezlerini de ben yıkadım. Sana çay falan yok. Zaten çay çocuklara zararlı.
Annem biraz alıngandır.
İyice anladınız mı beni?
E, abimin anlamasına gerek yok baba. Zaten anlasa da beceremez.
E, niye beceremezmişim? On milyar kazanmak benim için nedir ki?
Ben bilmem artık. İlk on milyarı kazanan hissemin yarısını alır.
Ben de dahil değil mi? Ne diyorsa yüzde on hissem var bu şirkette.
Kim kazanırsa. Ben gidiyorum. E artık oturacağınıza bir iş yaparsınız herhalde.
Güle güle babacığım. Güle güle babacığım.